Merhabalar. Önceki videolarımızda sınav oluşturma, soru bankası ve kategorileri anlattım. Yine soru tiplerinden soru ekleme ile soru eklemenin nasıl olduğunu da anlattım. Çeşitli soru ekleme tipleriyle bir soru bankasına sorularımızı ekledik. Şimdi sıra geldi bu sınava, bu soruları ekleme kısmına ve sınavı başlatma kısmına. Yine daha önce çalışmış olduğumuz dersimize, soru bankasını hazırladığımız, soruları hazırladığımız dersimize giriyoruz. Burada hemen vize sınavı yazan yere tıkladıktan sonra hemen karşımıza zaten yazı geliyor. Henüz bir soru eklenmemiş. Ne yapıyoruz? Sağ üstte bulunan ayarlar kısmına gelip şurada sınavı düzenle diyoruz. Sınavı düzenle der demez karşımıza bu düzenleme sayfasında bu ekran gelecek. Bu ekranda ilk olarak şu en yüksek notu bir yüz yapıyoruz. Kaydet dedik. Hemen altta bulunan soruları karıştırı seçiyoruz ki sorular herkese farklı karışık şekilde gelsin. Ardından soru eklemeye geçiyoruz. Şurada ekle yazan yere tıklayıp burada bize üç seçenek sunuyor. Yeni bir soru ekle. Biz daha önce soruları tek tek eklediğimiz için yeni bir soru eklemeye gerek yok. Bu zahmetten kurtulduk. Niye? Soru bankasını oluşturduk. Kategorilerimizi de güzelce hazırladık. Her şeyimiz hazır. Bunu geçiyoruz. Ha, tabii yeni bir sorunuz varsa buradan kısa yoldan hemen ekleyebilirsiniz. Soru bankasından yazan yerde dediğimde benim daha önce oluşturmuş olduğum soru bankasındaki kategorilerden istemiş olduğum kategoriden soruları tek tek seçip ekleyebiliyorum. Yine rastgele bir soru ekleyebiliyorsunuz. Rastgele bir soru ekleyebilmek için bende yeterli bir soru yok. Bunun için e, yeterli miktarda e, bol sayıda bir sorunuzun olması gerekiyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Bende soru az olduğu için ben soru bankasından idare edeceğim bu şekilde. Soru bankasına tıkladıktan sonra benim kaç sorum var? iki, dört, altı, beş sorusunu seçeyim ben. beş soruyu seçeyim şöyle. Bir de şunu seçeyim. Ve altı soru seçeyim, önemli değil. Seçilen soruları sınava ekleyeyim. altı tane sorumu ekledim. Şimdi bu ekledikten sonra karşıma şöyle katsayılarını görüyorsunuz. bir, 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 bir. Bu ne demek? Benim altı katsayım var, yüz puanım var. yüzü altıya bölüyor. Ortalama çıkan sayı neyse her sorunun e, puanlama değeri de odur. Nedir? Mesela yüzü altıya böldüğümüzde e, ne olur? on altı nokta altı puan. on altı, her sorunun değeri on altı nokta altı puandır. üç tanesini bilen on altı çarpı üç, on altı nokta altı çarpı üç ne yapıyorsa odur. elli puan yani. E, diğer üçünü bilen de öbür elli puan alacak. Ama şöyle olabilir. Örneğin ben birinci sorumun katsayısını e, üç yapayım. Zor bir soru. Farz edelim. üç yaptım. Birinci soruyu üç yaptım. Öbürleri birer puan. Benim katsayım hemen sekiz oldu. Ne oldu? yüzü sekize böldüğümde on iki buçuk. Benim bu birinci sorumun cevabı on iki buçuk çarpı üç olur. Yani otuz yedi buçuk. Diğerleri on iki buçukta devam edecektir. Buradaki katsayının anlamı da budur. Ben bunu soruyu bilen çocuğa otuz yedi buçuk puan vereceğim. Bunlar on iki buçuk puanla kaldılar. İstiyorsanız hepsini bir de yapabilirsiniz. Kendi puanlama durumunuza göre de şekillendirebilirsiniz. Yine bir dikkat edeceğimiz husus da burada her sorudan sonra bir boşluk var. Bu da her sorunun bir sayfada çıkacağı anlamına gelir. Olur da hepsi alt alta olursa bütün sorular bir sayfada gelir öğrencinin karşısına. Bu da güvenlik riski oluşturur. Hemen ne yapıyoruz o durumda? Tekrar sayfalandır diyoruz. Hemen sol üstteki menüden. Burada diyoruz ki her sayfada bir soru göster. Dedikten sonra git diyoruz. Ve sistem her sayfada bir soru gösterecek şekilde bu sınavımıza son şekilde verdik. Ne yaptık? Her sayfada bir soruyu gösterdik. Puanımızı yüz yaptık. Bir iki sorumuz zor idi. Onun puanını arttırdık. Ve şimdi sınavımıza girebiliriz. Ne yapalım? Ana sayfamızdan test dersimize girip sınavımıza tıklıyoruz. Saat tarihi de yani girebilecek şekilde şu anda ayarladığım için ben sınava girebileceğim. Hemen ne yaptım? Sınavı şimdi uygulaya tıklıyorum ve otuz dakika olacağını, geri gelemeyeceğimi süresi dolmadan göndermemiz gerekir. Uyarılarımızı okuduktan sonra uygulamaya başladım. Hemen birinci sorum. Altı sorum var. Şurada görmüş olduğunuz gibi geri sayım başladı. Türkiye'nin diye bir açılır pencereli bir soru. Ne yaptık? Burada Ankara seçtik. Kalabalık şehri İstanbul'u seçtik. Bu herkese farklı şekilde geliyor. Karışık geliyor arkadaşlar. Bu soru belki benim sınıfımda aynı bölümde derste okuyan arkadaşa bu soru değil de başka bir soru geldi. Aynı bu dersle ilgili. Malatya diyelim. Ya da Konya diyelim. Bu soruyu tam doğru cevaplıyorum. Bu soruyu doğru cevapladıktan sonra büyük iri anlamına gelen cevabımızı bir tane big yazalım. Ardından ben bir önceki soruya geçemiyorum gördüğünüz gibi. Bir sonraki soruya da gidiyorum. Sırayla gidiyorum ben. Erzurum Türkiye'nin en sıcak şehridir. Doğru mu? Yanlış. Onu da doğru cevapladım. Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara dedim. Son iki soruyu yanlış cevaplayalım. Ülkeleri ve başkentleri eşleştirin. Azerbaycan, Barcelona diyelim. İspanya, Barcelona diyelim. Türkiye, Madrid diyelim. İtalya, Bakü diyelim. Bu soruyu yanlış cevapladık. Ve yazılı metin ve uygulamayı bitirdim. Benim burada cevaplarını kaydetmediğim soru var ise öğrenci olarak gözden geçiriyorum şu anda. Tekrar geriye dönüp, uygulamaya dönüp tekrar cevaplarımı en baştan itibaren ara soruya girmeden en baştan itibaren tekrar yapmam gerekiyor. Doğru ise tümünü gönder ve bitir dedikten sonra sınavımı bir daha değiştiremezsiniz diye uyarı da geldi ve tümünü gönder deyip sınavı bitirdik. Bu şekilde cevaplarımı görebiliyorum. Daha sonra biz İlk videomda yaptığım ayarı yaparaktan bu sorunun doğru mu cevap yanlış mı olduğunu öğrenciye buradan gösterebileceğiz. O ilk videomda ayarlar kısmında onu göstermiştim size. Cevaplarımı öğrencimiz buradan verdiği cevaplarda görebilecek. Sınavı hazırlayıp soru ekleme de bu şekildeydi.